Düştün mü? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen? Hero Xpulse'la Offroad. Gene Hamdi, Efe, ben ve Hero Xpulse Murat abi. La dur dur dur. Hamdi'yi kurtaralım. Hamdi geldim kardeşim. Sakin ol kardeşim, dur. La dur la. Oğlum dursana. Bekle.
Abimi çek, abimi çek.
Bekle. Bas.
Sen abimi çek, abimi.
Tamam sen bir bas. <laughs> O ne la? Abi bir tırmansana Murat abi. Elmadağ'da offroad yapıyoruz. Hamdi offroad yapamıyor. <laughs> Hero Xpulse performansı. Tırmanıyor la. Hop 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 hop. Kapat.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dur bekle. Hop. Frene bas.
Vitesli. Bas. Tamam. İlk offroad'umuz.
Offroad. <laughs>
Video çektin mi abi la orayı?
Yer çok taş.
Çektim.
Taşlı değil de şey, adını sen getir.
YouTube'da paylaşırız.
Çamur çamur.
Bize anı olarak kalır.
Ön lastiğini öyle yapmışlar ki hep çamur dolar gitmez. Değil mi? Onu çamur.
Şey yok değil mi? Yok.
Yok, onu yükseltme aparatı yapıyorlar ya.
Ben çıkamadım abi, yine çıktı. Saygıdeğer arkadaşlar.
Gel.
Güzel çıkıyor da yer çamur yer.
Gücü nasıl? Yetiyor mu?
Gücü iyi. Yetiyor.
Hem çamur hem gerçi taş buna fayda etmez de.
Telefon bende dursun, ben seni çekeyim istersen.
Yok gerek yok.
Ben taştan gidemedim ki.
Hamdi basın açıklaması yapmak ister misin?
Saygıdeğer.
Hah.
Evet, Hero Xpulse'la offroad yapıyoruz. Murat abi <laughs>
Ufak bir kaza geçirdik. Ama güzel yani. Zevk veriyor.
Abi güzel şöyle performanslı bir tırmansan.
Daha yeni aldık. Biraz da acemilik var.
Aynı zamanda satılık diyormuş.
<laughs> Yok, satlık değil de.
<laughs> Sahibinden gibi oldu bura. <laughs>
Telefon yok mu peki? Var. Arka cebinde.
Murat abi.
Burada da bayağı bir eğim var yani. Şöyle göstereyim hatta.
Efe ne diyordu? Abimin çıktığı her yere çıkarım demiştim. Hadi.
Yok, Murat abinin her yeri çıkarmıyor.
Tamam çık hadi, çıktı her yere.
Tırmanıyor lan.
Murat abi, Murat.
Ha.
Abi şu Murat abi ta tepeye çıkabilir misin? Bir bas abi. Vay. Ben koşamıyorum. <laughs> Ah. Yoruldum.
Güzel gidiyor. Daha da çıkardı da çıkmak istemedim.
Abi ben çıkamadım ya.
Ama bayağı da dik biliyor musun?
Çok dik ya.
Eğer çamur bir de taş olmasa.
Dur dur fotoğraf çekeyim bekle.
Haydi.
Eğimi göstereyim şöyle.
Bekle.
Şu an poz veriyor Murat abi.
Murat abi, ışık salmamız lazım.
Hop yavaş. Tut tut. Tut. Hamdi sen tut gene de arkadan.
Yok, çıkmaz. Bak. Islah abi. Yerler çamur. Motor tutunuyor.
Bundan sonra kayar abi.
Aynen. Bir de çok dik ya.
Aha araba geçiyor, motorlar yolun ortasında. Değil mi? Neyse geçer bir şey olmaz. Geçer.
Şimdi bu kadar yeter.
Bir de mangala geleydik aslında abi.
Hava yumuşadı biliyor musun? Az yağ kara çıkıyordu ya.
Benim motorumda fara açık kalmış.
Abi Murat abi nasıl bakıyor? Adamlar diyordur bunlar ne yapıyor?
Efe nasıl gülüyor? Zemin çok kötü oğlum.
Biz buradan Gölbaşı'na gittik biliyor musun?
Şuraya bak. Taşlara, kayalara. Taşlı topraklı yani.
Geçer geçer.
Efe senin motordan herhalde geçemeyecek.
Geçer geçer.
Çekeyim mi abi?
Çek çek.
Ne çıktı?
Murat abi ne demek istiyorsun?
On numara.
Videoyu kapatalım ya.
Kapat artık yeter.
YouTube'da paylaşalım. Hero Xpulse Offroad.
Ee, daha ilk günümüz olduğu için biraz da acemilik var ama ikinci sefere aynen.
Yine iyi tırmandık abi.
Ya çok dik ama biliyor musun?
Bir de arazi taşlı.
Bayağı mesafe var.
Ha?
Mesafe var. Ben de şu motoru bir...
Hamdi. Bir de şununla tırmanıyormuş Murat abi. Ya düştüğü zaman da için gitmeyeceği bir motor biliyor musun abi?
Aynen.
Ne olacak? Parça ucuz, bilmem ne ucuz.
Bir çanta çizilir. Bir şu bir de şu.
Evet.
Siyahla boyadım mı geçiyor zaten.
Hero Xpulse. Videoyu kapatıyoruz. Hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın.